Fearless.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Yamaha MT25 ile KTM Duke 250'yi kapıştıracağız arkadaşlar. Tek silindirli olduğu için bakalım ne kadar süre önde gidecek. Şimdi arkadaşlar yarışacağız. Sonra duracağız. Sonra giderken yarışacağız. Sonra motorları değişeceğiz. Bir daha yarışacağız. Daha sonra duracağız. Fikirlerimizi söyleyeceğiz motorlar hakkında. Çünkü bu motorların ikisinin fiyatları hemen hemen aynı. Arada 1000 lira fark var Burhan. Bakalım hangisi parasını hak ediyor Burhan? Onu bir gösterelim insanlara. Tamam, hadi bakalım. Şimdi Burhan 3 korna. Arka boş. Birinci yarışı Yamaha MT25 kazandı arkadaşlar. Şimdi bir de rol yapacağız. Kalkarken yapacağız. Şimdi Burhan gelsin, bir fikirlerini alalım Burhan'ın. Burhan biraz önde götürdün. Daha sonra seni geçtim.
Yani ben 3'ten sonraki viteste zaten şansım olmadığını biliyordum. Öyle de oldu yani.
Barış'ı da ileriye koydum ki dış kamerayla aramızda ne kadar fark var. Çünkü yarıştığımız mesafe 400-500 metreydi. Çok az bir fark vardı, doğru mu? Çok az bir farkla ben geçtim. Şimdi arkadaşlar rol yapacağız. İkinci vites. Görüyorsunuz arkadaşlar Duke 250'yi. Oldukça seri bir motor. Geliyorum. 145'ten sonra Duke 250'yi deldim. İkinci viteste kalkmamıza rağmen tek silindirin gücü işte burada oluyor. Ben hep diyorum tek silindirli motor gerçekten seri. Şehir içerisinde gerçekten müthiş motor. Yani çok kıvrak. Yani bu o kadar seri hızlanmıyor. Belli bir hızdan sonra, yani benim seni geçtiğim hız kaçtı biliyor musun? 143'ten sonra seni geçebildim.
A few moments later.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi MT deleceğiz. Bir egzozun sesini dinleteyim. Gişelere kadar MT deleceğiz arkadaşlar. 2 diyor. Dur, bir de kalkmak gibi bir hainlik mi yapsak acaba?
Geldi. Yok. Yok abi, imkanı yok. Yüksek hızlarda, otoban hızlarında imkanı yok, yakalayamıyorum ya. Kendimizi yormaya gerek yok. Benzin bitirmeye de gerek yok. Polis var. Aa, tam bir şey olmaz. Kendimizi yormaya hiç gerek yok. O gitsin. Daha da farkı aşardı zaten muhtemelen ama ya bayağı bir önde gittik yine ya. Bir tatmin ediciydi yani. Arkadaşlar şimdi Duke'la şehir içinde MT'lerle bildiğin oynarsınız yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ama işte otobana çıkınca işler biraz değişiyor.
Şimdi orada iki araba vardı ya.
Evet.
Allah korusun döner diye biraz da ben hız kestim zaten orada.
He, benim şu transın tam arkasından geçtim.
Aynen. Ben de senin arkandan geldiğim için ne olur ne olmaz diye.
Aynen, mantıklısını yaptın.
Ama yine de çok iyi önde gittin. Yani Duke 250 gerçekten. Sonra ben hız kestim mi?
Sen beni geçtikten sonra kestim.
Kestin değil mi?
Onun öncesinde kesmedim.
Yani ben belki geliyorsundur diye kesmedim.
Yok, ben sen beni geçtikten sonra zaten söyledim ya, yeter dedim artık. <laughs> Artık geçemem yani oradan sonrasında.
Şimdi bir de sen MT ile kalkacaksın.
Tamam, buradan nereye kadar gidelim?
Ya işte
Aydın'a sağa dönüş var ya. Oraya kadar köşe gel.
şimdi sen oraya kadar beni tokatlarsın.
Zaten tokatlamak istiyorum o yüzden.
Ha, ama anlatmak istediğim konu şu. Kalktıktan sonra şöyle yapalım. Haksızlık olmasın.
Öne geçen belli bir süre sonra sağa çeksin.
Bir de ben önden kalkayım, sen beni geç bakalım.
Tamam, ne kadar önden kalkacağım?
Ben biraz gideceğim, sen sonra kalk. Bak ben sana şunu diyorum bak.
Tamam.
Şeye kadar İncirliova yazısı var ya, Aydın yazısı var ya girişi, garaj.
Evet, evet, tamam.
Oraya kadar gideceğiz.
Tamam.
Tamam mı?
Olur olur.
Sen beni geçebilecek misin bakalım oraya kadar.
Geçtim.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Geçtim bile. Sen kalk, ben bir 3 saniye sonra kalkıyorum. Evet. Şimdi de Duke deleyeceğiz bak. 1, 2, 3. Yakaladık sayılır.
Evet, benden yaklaşık bir 3 saniye kadar önde kalktı ama yakaladık. En son kaç gördüğümüzde fark etmedim ama sanırım 170 civarı bir şey gördük. Yani yine baya baya önde gitti. Ben şahsen bir 130'larda 140'larda yakalayacağımı düşünüyordum da planlar çok istediğimiz gibi gitmedi. Buradaki yol biraz bozuk. Çıtırdan bir yavaş girelim şuraya. Ama şurada da bir duralım. Egzoz çok güzel patlatıyor.
Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Kaskları tekrardan değiştik Burhan'la.
Aynen.
Kendimi çok fazla göstermeyi sevmiyorum çünkü kamera önünde olmayı sevmiyorum Burhan'la. Şimdi Burhan beni bayağı bir geç yakaladın. Çünkü ben 150'yi gördüm güzel kardeşim.
Evet. Ben senden bir 3 saniye kadar geç kalktım.
Şimdi sen ne düşündün biliyor musun? Bu zaten yakalar delerim diye düşündün.
Evet.
Tamam mı? Yanılttı seni.
Evet.
Bak şimdi önden kalktığım için tamam mı? Hemen gelip geçemezsin güzel kardeşim. MT25 öyle MT7 ile karıştırma.
Ya ben dedim ki ben 140'larda yakalarım.
Ha.
Ama seni geçtiğimiz yanlış hatırlamıyorsam 170 gibi bir şeydi.
Tamam, bu motor gidiyor. Aynı anda kalkarsak zaten geçersin.
Yani.
Biz bunu ne yaptık? Bak biraz daha yetişemesem gişeye ben girecektim ilk.
Aynen. Ben tam gişe girişinden ben geçtim, hemen sağa kırdım.
Ha, sen beni tam finish'e yakın geçtin. Doğru mu? Bizim yarıştığımız mesafe ya 2 ya da 3 kilometre en fazla.
Aynen. Yani en fazla 3.
Bir yarış yaptık seninle ve kazanıyordum bak.
Aynen.
Önden gitmeme rağmen. Yani demek istediğim şey şu arkadaşlar. KTM gerçekten seri bir motor. Ben 152'yi falan gördüm Burhan.
Evet. Gördün mü?
Şunu söyleyeyim, önden başladım, son anda geçti. Ben hiç hız kesmedim fark ettiysen.
Ben de hiç kesmedim, ben yattım böyle bildiğin uzandım yattım.
Allah deldireceğiz makineyi falan diye şimdi. He? MT'yi deldireceğiz, bir de kask kamerası çekiyor.
Kask kamerası çekiyor dedim 3 saniyeden kalksın ben onu yakalarım dedim.
Vay.
Ama egzoz çok güzel patlatıyor.
Değil mi? Çok güzel bir egzoz patlama sesi var. Şimdi arkadaşlar bir kafeye gidelim, oturalım, bir çay içerken de ikimizin fikirlerini, ortak noktalarını, motorlar hakkındaki şeylerden konuşalım.
Aynen. Aynen.
Kafede görüşürüz arkadaşlar.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, Burhan'la bir kafeye geldik, oturduk şu anda. Bir çay, kek falan söyledik kendimize. Şöyle Burhan'ı biraz daha kamerasını ayarlayayım. Bir dakika, şöyle az bir şey daha indireyim. Aynen, şu an güzel oldu. Şimdi Arkadaşlar biz bunları yani böyle her zaman yapmıyoruz.
Aynen.
Yani biz bunları sizin için, video için yapıyoruz. Yani bu KTM'le MT25 arasında kalan insanlar için yapıyoruz. Şimdi ikisinin fiyatları da birbirlerine çok yakın şu an Burhan.
Aynen. Aynen doğru.
Yani şimdi biz bu motorları niye yarıştırdık? Ya uzun mesafede MT25 geçiyor ama kısa mesafelerde KTM motorun gerçekten seri.
Aynen.
Bir de arkadaşlar viraj konusunda ya KTM gerçekten güven veriyor. Bak gerçekten yani bir viraja giriyorsun, hakikaten ben bu virajdan çıkarım diyorsun yani motorla yani.
Diyorsun.
Ama benim MT25'te ben o viraja girerken yani korkuyorum. Yani diyorum ki lan kayar mayar, hani güven vermiyor motor. Yani ciddi anlamda bak ben bunu KTM'e bindiğimde hissettim yani Burhan.
Doğru.
Ciddi anlamda hissettim ya. O güveni kendi motor sana veriyor. Lan gir diyor yani, ben geliyorum, sıkıntı yok, sen git diyor ya ama yok MT ile öyle bir şey yok.
Gerçekten öyle.
Peki son ana kadar ne hissettin Burhan? Deliyordum seni az kalsın.
Valla ben 140'larda yakalayacağımı düşünüyordum açıkçası.
He?
Dedim ben 140'larda kesin yakalarım hani geçerim dedim. 170'lerde anca geçebildim.
Ben 152'yi falan gördüm yani giderken. Hafif biraz da arkadaşlar bilginiz olsun. Yukarı doğru çıkarken rüzgar çoktu.
Aynen.
Aşağıya doğru inerken rüzgar arkamızdaydı bizim.
Aynen.
Yani bayağı bir onun da etkisi var yani. Rüzgar hani gerçekten etkiliyor yani yarışlarda. Bir de kış aylarındayız.
Biliyor.
Havalar da biraz soğuk ve rüzgarlı.
Doğru.
Yani hani her şey sizin için, bir kanala abone olup like atarsanız da mutlu oluruz. İkisi arasında da kalıyorlarsa Burhan bence hani KTM'in kendine göre avantajları var.
Aynen.
MT25'in kendine göre avantajları var.
Aynen doğru.
Yani tamamen tarz meselesi. Adam diyor ki benim hızlı işim yok ya. Yani gösterişi güzel olsun diyor. Mesela şasisinin iki parça olması falan bunlar hep avantaj.
Güzel duruyor. Aynen.
Ve viraj kabiliyeti de bana göre MT'den daha güzel. Bak MT25 kullanıcısı olarak söylüyorum yani bunu.
Evet, virajı gerçekten güzel.
Ha, hız istiyorsanız MT25 alın. Uzun sürelerde bakın arkadaşlar, hız derken yani KTM de çok hızlı gidiyor. Özellikle şehir içerisinde falan yani KTM'i geçerim gibi bir düşünceniz olmasın ya. Öyle bir aklınızda öyle bir şey geçirmeyin bile yani.
Çok zor. Çok zor.
Çok zor. İmkansız bir şey. Alt devirlerde benim motorum çok ölü değil mi Burhan?
Evet, ben ondan bahsettim.
Hissettin değil mi? Çok düşük motor CC motor kullanıyormuşsun gibi. Yani 125 cc motor
Aynen. 125 cc gibi hissettiriyor ama 7000'den sonra diyor ki ya tamam ben diyorum hani bu açılacak bu motor daha gidecek gibi bir düşünceye girdim.
gider. Yavaş yavaş açılıyor.
Aynen.
Özellikle 10.000 11.000 devirlerden sonra motor kendine geliyor. Gitmeye başlıyor yavaş yavaş.
Aynen. Doğru.
Yavaş yavaş hızı artıyor.
Aynen.
Ama dediğim gibi yani sen kaç gördün gelirken en son?
174 veya 175 gördüm MT ile.
Biraz daha yol uzun olsaydı biz kısa mesafe yaptık.
180'leri çok rahat geçerdim. Aynen.
Neden? KTM'e de haksızlık olmasın.
Aynen.
Şimdi uzun mesafe yaparsak zaten MT25'in hem geçip hem de fark atabileceğini bile söyleyebilirim. Niye?
Aynen doğru.
Çünkü motor 190'a kadar gidiyor.
Aynen.
Yani gidiyor, motor kesiciye girmiyor yani. Hani bir yerde kesicisi yok bu motorun. 195'te kesiciye giriyor yani.
Yol bulursa gidebildiği kadar gidiyor.
Şimdi biz mesafeyi bir 7-8 kilometre yapsak Yani KTM arkada kaybolur.
Yok, KTM'in şansı yok. Aynen, göremeyiz.
Yani ama mesafeyi kısa tuttuğumuz zamanlarda gerçekten KTM yani ben MT25'e rakibim diyor yani.
Diyor diyor.
Ciddi anlamda diyor. Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Video buraya kadardı. Biz de çayımızı içelim, evimize gidelim.
Aynen.
Ailemizin yanına gidelim biz de. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bakın tekrardan söylüyorum. Bu şeylere çok ihtiyacımız var. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi. Bir şey diyor musun Buran?
Like atsınlar, abone olsunlar. Belki 1-2 yorum.
Tamam. Tamam.
Güzel olur.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.